Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün buraya Zonguldak'tan Yaşar kardeşimiz, Van'dan Muhtar, Erciyesli Muhtar.
Erciş'tim.
Evet, hoş geldiniz. Geldi.
Hoş bulduk Niyazi abi. Allah razı olsun.
Ben de Allah razı olsun muhtarım.
Hayvanlarınız hayırlı olsun.
Şimdi bizim hayvanlara baktı. Ben muhtarıma söylüyorum. Ben de bu sene kilolu hayvanlar var. İyi hayvanlarımız yok.
Var var, iyileri var var.
İbrahim kardeşimizin oraya getirdik. Orada da hayvanlara bir baksın. Boş göndermeyiz inşallah bakalım.
Bakalım. İnşallah.
<laughs> Şöyle geçelim İbrahim'in oraya doğru da.
İnşallah.
İbrahim'de çok kümes var muhtarım.
Evet.
Güzel yerler yaptı.
Evet.
Yeni yerlerini çekmemiştik onu. Hep oraları da çekelim. <laughs> İbrahim Bey çok sert bakıyor. Bak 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 bak. İbrahim merhaba.
Abi hoş geldiniz.
Van'dan muhtar.
Selamünaleyküm.
Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
İyisin.
Bu da İbrahim kardeşimiz. Daha önce videolarda belki görmüşsündür.
Evet, görmüştüm.
YouTube'da izliyorsan.
Görmüştüm.
Şimdi yeni kümesler de yaptı. Şöyle bir geçelim. Şu horoz adam gibi yürüyor ya.
Sola sola. Sola.
Maşallah. Bu ne ya?
Ağzı yamuk onun ya.
<laughs> Ağzı yamuk mamuk ama adam gibi yürüyor. Yaşar böyle sola geçiyormuşuz. Hep bunda tıraşsız horozlar var ya. Tıraş mı olacak bunlar? Ha, o da topal. Evet arkadaşlar, İbrahim Bey'in kümeslerini buralarda biliyorsunuz. Şimdi şurada içeride yeni kümesleri var. Oraları da bir görelim. Görülmemiş kümesler yeni yaptı. Oo, o maşallah. Salmalar malmalar. İbrahim Bey, işi çok arttırmışsın ya. İşi çok arttırmışsın. Evet arkadaşlar, kümeslerini görüyorsunuz.
Lazım mı?
Kireçle mi boyadın?
Tamam. Ne zaman gidiyorsunuz?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle salmalar yapmış. Buralar eşleme, çiftleştirme yerleri. O horoz bu mu yoksa bu olabilir. Ama bu biraz sanki kilolu. O da böyle boyluydu muhtarım. O da böyle boylu. Kilosunu çok koymuşsun. Bu o değil değil mi İbrahim? Yok ona, o ama kardeş, kardeş bunlar.
Kilolu olan onu büyütüyor. Baba kardeş ha.
Baba kardeşi. Aynen aynen. Yok bu kilolu, bunlar hep iyilerini dövdüler bu sefer. Yavrular kartları dövdü. Evet. Şöyle bunlar şey yapsın. O şu horozu atkılı sistemli bir çıkart bakalım, bir görelim.
O yanda.
Ha, o yanda.
O yanda Serkan abi.
Burada İbrahim Bey'in yeni yavrularını görelim.
Evet arkadaşlar. Bunları daha bu hiç uçurmadı. Guguk kuşum bekleyecek dedi. Aslında her sene beklemez. Erken atardı. Bu sene bekliyor. Bunlar hep körpe geç yavrular. Burada da güzel bir çil yavru var. Aslında bunlar artık yavaş yavaş uçar.
Hı hı.
Maşallah maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yavruları hepsi kemale gelmiş. Güzel yavruları var. Maşallah daha atlatmamış. Hayvanların hepsi fizikleri, şekilleri güzel görünüyor. Yaşar Bey şu şeyleri böyle bir aç, ben bir göreyim şunları ya. Arkadaşlara göz banyosu yaptıralım. Şu kümesleri gel şöyle bir aç. Kapat bir görelim. Burayı kapatabilirsin. Bu Yaşar da elini cebinden çıkartmıyor. Bugün çok yorgun herhalde. Muhtarım yardım ediyor.
Bu iyi.
İyi mi bu? Fizik şekil güzel değil mi muhtarım?
Evet.
Bunları hiç uçurmadın değil mi İbrahim abi? İlle guguk kuşu ötsün diyorsun yani. O guguk kuşu işini kimden öğrendin sen?
Kurumadan atlatmam abi.
<laughs>
Bu sene temiz dövüştürelim.
Her sene erken atlatıyorduk diyor. Bu sene tamamen diyor kuruyacaklar, ondan sonra atlatacağım diyor.
O kart oldu artık.
Ha, bu eke öyle mi?
Tek çıkan var ya kendi kendine.
He he. Ha bu çok iyi dediğin. Hadi bakalım.
Kaç kilo?
2500.
Muhtar bunun neyden çıktığını bilmiyor bu. <laughs> Anasını da babasını da bilmiyor.
Anayı biliyorum ya.
Anayı biliyormuş bak. Babayı bilmiyor. Ama vuruyor düşürüyor diyor. Çok iyi diyor. Ya şeyken atlatmış. Şimdi eke dövüşür yani şey olarak.
Dışarı kümeslerde de var abi, dolu.
Evet şöyle dışarıya doğru gidelim. Burada da bunun spor yaptırdığı yer. Şöyle dışarıya doğru devam edelim.
Ha, gel ben açayım sana gel.
Hadi bakalım İbrahim Bey. Horozlar seni tanıyor. Ay maşallah. Ay maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bok çekmiyormuş ki bu.
Ah iyi.
Ha çekiyormuş ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ben de dedim video durmuş herhalde.
Neymiş?
Evet yavrular atlamamış ama güzel şekilleri falan. Ben sana dedim İbrahim'de çok yavru var. Güzel yavruları var. Bu çilin yavrusu.
Aha.
Bendeki tavuğun oğlundan.
Aha.
Bunlar pat edici elleri var ama atlatıp görmedik. Babaları bildiğimiz için. Burada ne var?
Horoz yavru.
Horoz yavru. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Maşallah maşallah. Hayvanlar güzel bir şekilde.
Ya bak burada da daha da bunlar da devam et.
Böyle devam edelim. İbrahim Bey'in kümesleri bayağı çok. Buna küpe mi taktırdın?
Yok böyle bu.
Gel bakayım. Ha, bir tarafı küpeli.
Ha.
Bunlar kilosuz galiba İbrahim.
Aha. Buranın oğlu bu.
He.
Pamuk orada topladık ya yumurtaları.
Hı hı.
Bunlar bunlar.
Bu ne?
Senin en son verdiğin pilicin yavrusu.
Arap'ın, imparatorlardan. İyi maşallah.
Tahsin gidiyor geliyor bunun başına.
He, bunu istiyor boyuna. <laughs> Benim orada diyor horozum var diyor he.
Tavuğa bak bak bak.
Evet, burada da bir ufak tavuk tüylü var. Cin gibi bir şey. Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Muhtarım hangisi gözüne takılıyor? Şöyle kontrol et. Bu atladı mı diyor tüyde.
Tüyde.
Hem de acayip tüyde.
Geçen koyardım gene dövüştüm.
<laughs> Evet, şuraları açmış.
Burada tavuk var.
Tavuk var.
Çaparları alt üstü koymuş bak.
Renk güzelliği olsun diye altlı üstü koymuş. Bunlar kimden?
Bunun da onun. Bu da senin şeyde topladığın yumurtalar yok mu? Gültekin'den.
He.
Arap'ın oğlu o. Cafer'in tavuğundan.
Ha, benim imparatorun dövüşen.
Ha.
Şeyde kartı falan dövenin.
Ha. O da onun bak.
Taş çapar veriyorlar. O şey senin horozu şey yapmıştım da Gültekin'e bir tane hediye ettiydim ya.
Bu da o aşağıki
He, o dövenlerin oğul yavruları bunlar.
Arap'ın kardeşi bu da. Demek ki. Senin tavuğun oğlu bu da.
Anladım. İyi maşallah.
Bu da o Karyağdı'nın kardeşi.
He, bu da Karyağdı'nın kardeşi. İyi, bunlar baba kadar boylu değillerse de fizikleri iyi. Babalı.
Bunu da akşam getirdiler.
He şey. <laughs> Naim'in hediye ettiği.
Ha.
Evet, burada da bir tank. Bende de aynı kardeşi var bunun. Bakalım uçuracağız, göreceğiz. Belki iyi çıkar. Yani hayvanlar.
Burada da bir tane var ufacık.
Evet, burada da ufak bir horozu var. Evet, buralarda.
O yanda kartlar var abi. Burada yavru. Bunlar hep yavru.
Tamam. Muhtarım, İbrahim'in kümesleri beğendin mi?
İyi, güzel.
Yani adam bayağı mücadele ediyor.
Güzel. Hayvanları da güzel, yeri de güzel, kümesleri de güzel, <clears throat> kendisi de güzel.
Evet, horozları da güzel, yeri de güzel gerçekten. Kendisi de iyi bir kardeşimiz.
İyi, evet.
Böyle salmaları buralarda devam ediyor. Arka taraflarda gel, daha kümesi çok bunun. Ne oldu? Ay! Ne oldu? He? Hırsından telleri yiyor kerata. Şöyle kümeslere doğru devam edelim.
Oluyor abi öyle.
Bu zinciri nereden aldın?
Sanayiden.
Allah Allah. Ne yapıyorsun onu?
Ya yeni köpek aldık ya.
Yarısını kes de. <laughs> Bunlar kartlar buradakiler öyle mi?
He.
Bu şey mi? Neydi bunun ismi?
Mustafa abi o öldü o.
He.
Oğlu o onun abi.
He. Neydi onun ismi? Abuzer.
He.
Abuzer'in oğlu arkadaşlar bu. Abuzer de güzel yarışlar yapmıştı. Evet. Hayvanlar hep tüyde fırça gibi. Şey nerede şey? O horoz nerede? İbrahim. O horoz nerede? İbrahim'in o kartımızı bir çıkart bakayım. 2620'de yarışanı.
Geçen o kısık yaptı.
Kısık mı yaptırdın?
Yok benim. Dışarıda yapmışa dövüştük yaptı.
Kafasından tüy aldırmaz muhtar bu. Şimdi bir dartalım bakayım kaç kilo geliyor İbrahim bu. Sen muhtarla beraber dartın gelin bir bakın. Biz de şuradaki hayvanlara bir bakalım.
Kime dövüştü? Bu sene mi dövüştü değil mi?
Geçen sene benim Arap'tan öldü ya dövüş yerini 40 dakika yaptırmadı yani.
Hı.
Ona atmışlar. Kriz geçirip öldü ya bizimkisi.
He he.
Ondan yarışanı attılar. Evet burada bayağı horozu var İbrahim'in.
İbrahim dövüşü bizim horoz var ya.
Çok çok İbrahim'de hayvan çok maşallah. Yani iyi başarıyor. Bu kadar hayvana yalnız başına helal olsun. Adam çok emek ediyor.
Yer bakma düzeni yoksa yapı baş edemez.
Evet. Ya düzen kurdu çocuk. Bayağı masraf yaptı. Düzen kurdu. Yapacak bir şey yok. Düzen olmasa bu hayvanlar olmaz zaten. Evet. Şekilleri görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah maşallah. Gerçekten bu da güzel. Şimdi hangisi hangilerden bilmiyoruz tabii. Şimdi hayvanlarının bizim tamlardan da
Onlar da kilişler var ya.
buralarda yeni salmaları var bu şekilde. Hem salma hem şey yerleri. O yumurtaları yerlerde bunların. Bak yere yumurtlamış. Bakın arkadaşlar burada. Şimdi şurada kümesler. Şu şekilde buraya hem yumurtluyor hem burada horozlar geziniyor. Burada hem geziniyor. Bu şekilde buradan buraya çıkıyorlar. Kümeslere giriyorlar. Yani hem güneşini alıyor. Güzel yerler yapmış İbrahim kardeşimiz buralara. İbrahim Bey yumurta yerde.
Olsun alırım.
Benimkiler diyor yerde çıkartır civciv diyor İbrahim Bey. Yerde çıkan daha iyi mi iyi oluyor? Ördek gibi he? Kaç kilo geldi orası?
3 kiloyu bastı basmadı. 2 kilo 950.
Yemi de var. 100 gram daha 150 gram düşer.
Bunlar gelir mi lan?
O atlama bakalım.
Yok o kadar değil.
He?
2.900 olur.
2.9 düşer yani şey olur.
Düşür.
Gelir gelir.
Hayır 2.900 olur yani.
Ya gelir.
Ha 2.900.
He he.
Dövüşte 2.900 olur.
Bir tarafta küçükleri de taş yap.
Boyu fiziği ama.
Bu şey ya.
Boyu iyi muhtarım bu. Dikildi ama bu çift taraflı atkılı baskılı.
Doğru.
Kafasından tüy aldırmaz yani.
Herhalde biraz da kaldırtmış.
Nasıl?
İbrahim Bey bunu kaldırtmış değil mi?
Yok yok yavruyla yavruyla.
Dışarı saldım da yavruyla güzelleşmişler şurada.
Şimdi dışarıda gezerken şey olmuş.
Yüzünü bayağı bayağı çekmiş.
İşte kısık yapmış orada. Kısıktan şey olmuş. Yavruyla beraber aradan şey yapmış yani.
Anladım.
Yoksa bu İbrahim atlatmaz bunları kesinlikle.
Hiç bir tanesini kaldırmadım, onu mu kaldıracağım?
Gözünün kıyısı biraz şey olmuş, onu diyor.
Doğrudur ya. Şu Arap da o seni pardon. Arap'ın yavrusu. O çok yabani.
Ölen tavuğun mu?
Yok yok.
Sık.
Horozun.
Benim Arap yavrunun oğlu mu?
O güzel bir ötüşü var onun.
Ya babaya benziyor bunun rengi şeyi.
Ha.
Evet, bunun rengi babaya benziyor. İyi maşallah.
Kart oldular artık bunlar abi.
Bunların babaları muhtarım yavruyken kartları indiriyordu yani öyle.
Evet.
Gültekin kardeşimize Pamukova'ya hediye etmiştim onu ben. Boyu fiziği ben şimdi sana onun resmini göstereceğim burada, boyu gör.
Evet.
Boy gör orada yani. Benim evdekiler de işte onun kel kardeşi vardı. Onlardan aynı soyu devam ettiriyoruz. Bu imparator dediğimiz hayvanlardan.
Evet.
Bu Yaşar kardeşimiz de en son Allah rahmet eylesin öldü. Videoyu fazla uzatmaya gerek yok.
Tamam.
Muhtarım bir şey diyor musun? İbrahim Bey'in horozları beğendin mi?
Horozlar güzel.
Kümesleri güzel.
Kümesleri güzel. İbrahim kendisi az önce dediğim gibi kendisi de beyefendi. İyi güzel.
Yakışıklı değil ama kendisi iyidir yani.
Ha. İyidir, iyidir.
<laughs>
Etme etme.
Sizler de bu cemiyenin hem Yatça büyük abimiz hem de bu horozculuğu böyle videoları çekip yeni horozcu arkadaşlarımıza tanıtmak çok güzel oldu. Yani bence benim çok beğendim senin bu videolarını. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi bu yeni yılda arkadaşlara başarılar diliyoruz. Öyle mi?
Amin cümle.
Peki arkadaşlar, herkese başarılar. Görüşmek üzere.
Herkese bol şans.
Bol şanslar diliyor Yaşar kardeşimiz de.
Bol şans, iyi günler.
Peki arkadaşlar, hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.